Günaydın, 5 Nisan 2025. Normal şartlarda piyasalar kapalı. Bugün cumartesi günü fakat piyasa saat 10.30'da kapalı çarşı tarafından açılış yapıyor. Şu an için baktığımız zaman 3845-3868 şeklinde açılış yaptığını söyleyebiliriz. Gram altın 3826, 3880, çeyrek altın 6264, 6345, yarım altın 12.532, 12.663, tam altın 24.990, 25.225, ata lirası 25.663, 25.922, gram ise 62.100, 63.100, ata beşli 127.850, 129.050, gümüşün gramı 36.22, 38 şeklinde gümüşte ciddi bir gevşeme olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında borsamıza baktığımız zaman şu an için 9380 kapanış yaptığını dün itibariyle söylemekte fayda var. Bitcoin 83.300'den fiyatlanıyor. Aynı zamanda 22 ayar 3500, 3700 şeklinde, 14 ayar 2095, 3015 şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolar ve euroya baktığımız zaman dolar 38.15, 38.51 şeklinde yatay seyir, euro 41.62, 40.16 bir miktar yükseliş olduğunu, ons 3037 bandına kadar gevşediğini şu an için söyleyebiliriz.